İyi bayramlar arkadaşlar. Biz şimdi oyun oynayacağız. Burada paralarımız var ve şekerlerimiz var. Bardakların içine bunları koyacağım, karıştıracağım ve ters kapayacağım. Herkesin üçer hakkı olacak. Artık kime ne gelirse, kim ne kazanırsa. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle teker teker bunlara şeker koydum. beş liramızı şunun içine koyuyorum. on liramızı bunun içine koyuyorum. yirmi liramızı da bunun içine koyuyorum. elli liramızı onun içine. yüz liramızı buna. Ve en büyük paramızı iki yüz lirayı da buna koyuyorum. İçine şöyle gözükmemesi için şöyle tıkıştıracağım. Ve bu da boş olacak. Şimdi hepsini ter- ters kapayacağım. Düşürmeden böyle sırayla. Evet. Şimdi herkesin üçer tane hakkı olacak. Kimi ne kadar kazanırsa. Bu da boş olacak. Kime gelirse, hangi şanssıza. Şimdi hepsini karıştıracağım. Böyle hepsini karıştıracağım. Şöyle. Çok karıştırayım ki herkes aklında tutmasın. Şöyle. İyice karıştırmamız lazım. Oyunun kuralı bu. Tamam. Kim başlamak ister?
Ben.
Kimden başlayalım? Bir şöyle yapalım o zaman. Portakalı soydum yapalım mı? Kim başlamak isterse ona, kime gelirse o başlasın.
Evet.
Hadi başlıyorum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Siz de söyleyin.
Ben bir yalan
Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum. Kırmızı mum.
dolapta pekmez, yala yala bitmez.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez.
Ayşecik,
Ayşecik, cik cik cik, Fatmacık, cik cik cik.
Fatmacık, cik cik cik, ben bu oyundan çık.
Sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık.
Çık.
Beren başlayacak. Şimdi üçer tane hakkım var. Şimdi açmadan üç tane seç bakalım.
Kendine doğru şöyle çek. Mesela hangisini seçiyorsun? Bunu seçtin. Şimdi onu kendine doğru şöyle bir çek bakalım. Açma. Açma. Bir tane daha seç. Açma. Onu da seçtin. Onu da çek. Bir tane daha seç. Tamam. Açmıyorsun, tamam mı? Şimdi Muhammed'de sıra. Sen de seç oğlum. Bir, iki ve üç. Bekliyoruz. Şimdi bunları kenara alıyorum. Çok heyecanlıyız. Acaba kime ne çıktı? Kimden başlamak isteriz? Yine Beren'den başlayalım. Bu önce şey seçti ya. Şimdi Beren bir tane aç bakalım. Teker teker açıldı. Aa, şeker geldi. Turuncu şeker geldi. Dur bekle bekle. Neyse. Neyse gördük. Bekle.
Yeşil.
Yeşil şeker. Ay hep de şeker gelmiş. Hii. Ay boş sandım ben de.
Beş lira.
beş lira. Çok da şanslı değilsin. En küçük para çıktı. İki tane de şeker çıktı bugün. Şimdi sıra Muhammed'de. Bakalım sana neler çıkmış.
Portakal.
Merak, bekle, merak ediyor musun?
Portakal.
Tahminin var mı? En büyük, en büyük parayı kazanmış mıdırsın sence?
Evet.
Evet. Hadi bakalım. Hii, gerçekten en büyük parayı kazandı. O, o ne kadar? O da yirmi lira. Çıkar, çıkar.
Bunu da.
Çıkar.
Burada da beş, elli.
Oo.
Bir sürü, bir, bir sürü para.
Hii, elli lira.
Bir sürü.
Muhammed'e hep para çıktı.
İki yüz lira.
Çok şanslısın. En büyük para da yine Muhammed'e çıktı. Değil mi? Ay alamıyorum.
Anne dört yüz lira mı oldu benim?
Hayır. iki yüz, iki yüz elli ve iki yüz yetmiş liran oldu. Beren'e de en küçük para çıktı ama olsun. Beren de şeker kazanmış oldu değil mi?
Aynı şeker kazanıyorum.
Sen de şeker kazanamadın. Neyse bir dahakine. Hadi arkadaşlar iyi bayramlar dileyelim mi?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Görüşürüz.